Polis çevirmiş ablamı. Ne kask var ne reflektörlü yelek var. Bir de reflektörlü yelek zorunluluğu çıktı ya. O da yok. Bak reflektörlü yelek olay oldu ya, reflektörlü yelek şimdi her yer reflektörlü yelek satıyor. Biz yetmiş beş liraya aldık ama şu asıl olanlar kadar dandik değil. Gene cepli mepli şu içeridekiler gibi falan herhalde. Bak bisikletli yeleği giymiş, motorlu yeleği giymiş. Demek ki polisler her tarafta çevirme yapıyorlar abi. Yoksa insanlar böyle bu kadar kolay kanun ve kurallara riayet etmezler yani. Bir yaptırım olmadıktan sonra bunları nice nice durumlarda gördük. Yaptırım yoksa bir yasanın çıkması, kanunun olması bir şey ifade etmiyor. Kanun ve yaptırım paralel işlerse şayet o zaman her şey daha güzel olur. Zaten motordan öte bisiklet ve bu elektrikli scooterlar, binbinler falan onlar için elzem bu. Yani benim önümde arkamda lambam var zaten.